Merhaba, ben Gamze Ağıl. İstanbul Arel Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi, Psikoloji Çap üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da bölümümüzün Çocuk Gelişimi Kulüp Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Ben Ceren Yaren Doğan, İstanbul Arel Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Psikoloji Bölümü Yandalı öğrencisiyim ve bunun akabininde de e, Çocuk Gelişimi Bölümü öğrenci temsilcisiyim.
Çocuk gelişiminin esas önceliklerinden biri çocuğa dokunmak, çocuğa hitap etmek. Bu yüzden çocukla ilgili e, sağlıklı bakış açılarına ve e, sağlıklı davranışlara sahip olmalıyız. Bu yüzden çocuğa karşı olan, iyi niyetli olan, e, eğitimli olan bütün herkes bu bölümü rahatlıkla okuyabilir. Her çocuğun gereksinimleri, gereklilikleri, ihtiyaçları birbirinden çok farklı. O yüzden her çocuk özeldir. Her çocuğun gereksinimleri farklıdır ve en önemlisi bizim işimizde sabır ve mutluluk.
Çocuğun nasıl takip edebilirim, nasıl geliştirebilirim, bir aileye nasıl daha fazla katkı sağlayabilirim ve bu çocuğun ileriki yaşamında ona nasıl katkı sağlayabilirim düşüncesiyle bence ilerlemek bizim bölümde her zaman daha iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Kütüphaneler, çocuk atölyeleri, çocuk sanat atölyeleri, sanat merkezleri, çeşitli sivil toplum kuruluşları bulunmakta. Kulüp olarak da birçok alanda hizmet veren, örneğin Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda, özel eğitim kurumlarında, hastanelerde görev yapmakta olan güncel çocuk gelişimcilere okulumuza örgün olarak ve online olarak davet edip çeşitli akademik çalışmalar yürütmekteyiz.
Mezun öğrencilerimizi davet ediyoruz ve e, kariyerlerinin nasıl ilerlediğini, şu anda hangi branşta devam ettiklerini, onlara bunların neler kattıklarını bize anlatıyorlar. Biz de onlardan yola çıkarak kendimizi nasıl ilerletebiliriz, hangi eğitimleri alabiliriz, daha çok nasıl ilerleyebiliriz diye bunları konuşuyoruz.
Aynı zamanda özel eğitim stajlarımızda ve hastane stajlarımızda mevcut olduğundan her yaştan çocuğun, yani sıfır ila on sekiz yaş arasında bütün çocukları gözlemleyebilme, değerlendirebilme, gelişimsel süreçlerine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Arel güzel bir yer, ulaşımı kolay, öğretmenlerimiz, hocalarımız iyi. Ee, bize sunulan imkanlar açısından gayet iyi. O yüzden aramıza bekleriz herkesi.